Evet arkadaşlar, bugün özlenilen oyun, oldların da bildiği eskilerin oyunu Serious Sam ikiyi oynayacağız arkadaşlar. Sam iki yani. Arkadaşlar eskilerin en iyi oyunu gibi bir şeydi. Eskiden bayağı oynardık. Böyle ekiple falan girerdik. Arkadaşlar devamının gelmesini isterseniz ekiple beraber gireriz. Bölümleri falan geçmek için. Bayağı yaratıklarla falan çatıştığımız, kendi şehrimizi koruduğumuz bir oyun. Böyle alıp bir basket denesek. Yok, gitmedi. <laughs> Şunları bir parçalayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen çatışmaya girelim. Silahlarımız şunlar var arkadaşlar. Bir de bu. Bir de bu.
Pass through the narrow canyon.
Yes, sir.
Oyunu biliyorsunuzdur.
Uh, I mean, ma'am.
Evet, şunları yaratık kovalıyor bizimkiler. Şununla biraz sıkalım arkadaşlar, sonra diğer silaha geçeriz. Şimdi gelecekler. Oyunu eskiden çok oynadığım için arkadaşlar biliyorum nerede neyle karşılaşacağımızı.
I'm glad to see that teleportation didn't make you rusty.
De herhalde.
Nice warm-up.
Silahımız da güçlüymüş ha. Şöyle şu silahımızı da alalım. Dur, şunları patlatalım. Şimdi şu taşları F'ye basıp alıp şuraya bırakacağız. Evet arkadaşlar, şu anda şöyle bir ilerleyelim.
Go over the hill. You can use Dino to travel faster.
Aynen, dinozora bineceğiz.
Come here, horsey. Come on. Come on. Come on.
Come on, come on. <laughs> Ama şimdi arkadaşlar bununla gidip daha büyük dinozor alacağım ben.
Okay.
Şurada bir yerdeydi ya. Ama bunları bir yok edelim, sonra gidip büyüğünü alırız arkadaşlar. Şöyle dinozor fırlatıyor. Biraz yukarı sıkacağım çünkü dinozor aşağıdan sıktığı için. Şöyle yukarı bakarak sıkarsak. O, bununla vurmak zor. Güzel yanı tek atıyor arkadaşlar. Evet, burada bir yerde bir kol vardı ya. Nerede o? Arkadaşlar buradaki gizli bölmeyi göstereyim size. Daha büyük dinozor almak için. Heh. Evet arkadaşlar. Şuna geliyorsunuz.
Super shortcut secret has been found.
F'ye bastığınızda şuradan bir kapı açılıyor. Buradan hemen girelim içeri.
Evet, bunları patlatalım. Ne oluyor lan? Şimdi girelim bakalım. Hop. Evet arkadaşlar, işte daha büyüğü. <laughs> Nazarın daha büyüğünü aldık. Mermileri al lan. Aa, uçak geliyordu burada, hatırladım. At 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 at. Şu uçağı düşür. Lan mermisi çok geç gidiyor ya. Neyse. Ben şunları öldüreyim. Oğlum bununla vurmak çok zor lan. Lan vursana. Bir tane atıyor, biraz bekliyor. Ha, üzerine gittiğimizde ölüyormuş, tamam. Güzel. Gelin lan buraya. Diğeri nereye kayboldu? Evet arkadaşlar, burası da temiz derken şurada bir tane daha varmış.
You're the best.
Evet, baltacı gelecek aynen.
Look at me.
Evet arkadaşlar, bu balta fırlatıyor.
I'm a big dumb barbarian. I have a god called Crom. Beware my axe.
Baltası da baya kötü.
Sheesh.
Can götürüyor. Hop, ama kaçmak çok kolay baltada. Şu yanındaki küçüğünü bir öldürelim. Oğlum öl lan hadi. Ama vurdu mu lan o bizi?
Magic axe? What kind of pansy weapon is that?
Böyle ölürsün işte kardeş. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüme geçiyoruz. Devamı için like atmayı unutmayın.
Hey!
Evet arkadaşlar, şimdi baltacıların bölümüne geçtik.
Sam, we need to find the Simba village and contact their chief.
Dur. Şimdi mermisini bitirmeyelim, pompalının lazım olabilir. Şunu kullanalım. Bunun mermisi bitmiyor arkadaşlar. İki kere güçlü atıştan yaptığımızda zaten ölüyor. Ha oğlum nereye sıkıyorsun ya? Bu düşmanı takip ediyor arkadaşlar. O yüzden olmaz. Dibimde patlatsa. Lan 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 öleceğiz.
Lan öleceğiz. Hı. Ulan T N T'ler patlatacağız diye ölüyorduk ya. Allah. Geliyorlar. Bu düşmanı takip ediyor arkadaşlar otomatik sıkınca. Yani az auto aim var bunun, bu silahta. Şu ölsün bir. Şuradan gidip can alalım. Can at lan bize. Lan mermi niye atıyorsun lan, can at. Lan alamıyorum. Al lan sana. Pompalımızın mermisi var. Kullanalım. Şunu bir öldürelim. İki tane göndereyim. Aha. Örümcek atıyor. Köpek atıyor. Burada pompeliği kullanıyor. Şey yok mu ya? Can yok mu? Evet. Bir el bombası. Neyse ilerleyelim de.
Let's go to the other side.
Acknowledged.
Evet, geliyor. Şimdi bir yerden atacak ama. Bak bak bak. Kuşta bak. Oğlum. Bu nasıl? Bu mermisi oraya kadar gitmiyor ki pompenin. Aha bak bu da güzel. Geliyorlar. Bunu ne yapıyorduk?
Secret item has been collected.
Alıp he tamam, orada kapıyı açacağım ben bunu. Allah. Allah'ım sana. O uzaktan fazla işlemiyor. Bu uzaktan iyi işler. Ne oldu lan, vuramadın. Hadi vur. Hadi. Oğlum, oğlum beyninize, beyninize alırım. Beyninden vurdum böyle. Ne oluyor oğlum? Aa, bomba attı. Gel gel gel. Ne oldu lan? Vuramadın mı lan? Şunu bir öldürelim. Lan bizimkiler öleceksiniz lan. Lan ölme lan. Oğlum ölüme niye koşuyorsun lan? Şu maviler bizden arkadaşlar. Onların bölgesini korumaya geldim. Adam ölüme doğru gitti.
Hadi lan. Temiz. Heh, şuradan bir can alalım. Dediğim gibi arkadaşlar devamı için like. Like ve izlenme çok gelirse arkadaşlar devamını çekeceğim.
Be useful.
Şurada şey yapıyorlar.
Save the Simba's village from invasion.
Ha dur, şu patlamayı alalım.
Don't worry, it's done.
dokuz. Arkadaşlar bununla direkt orayı tertemiz. Şimdi hadi dönün bana bakın bir. Bakın lan bana. E ne yaptınız kardeş? Al. Hmm. İşte böyle öldürürüm arkadaş hepinizi. <laughs> Bu ne lan? Çiçek. Al sen. Hello, hi. Evet arkadaşlar burada videoyu bitirelim.
You Samus look for medallion, huh? No medallion here.
Buranın devamını istiyorsanız aynı kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar.
Kwongo take medallion away. But Kwongo no come here again. Shaman must call Kwongo.
Videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.
I'll talk to him. Where is he?
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Shaman no here. Shaman prisoner.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
You rescue shaman and shaman help you. Tomorrow I take you. <gasps>
I admit it, another hoe got me finished. Broke my heart, oh no, you didn't.